Merhaba karavan severler.
<laughs> Merhaba. <laughs> Ben yani karavan severdim. <laughs>
<laughs>
Of.
Merhaba karavan severler.
yediden yetmişe merhaba arkadaşlar. Çadırcılar, karavancılar, sevenler, sevmeyenler, herkese selam olsun. Ben Füsun.
Ya biz hiçbir videoda adımızı söylememişiz ya.
<laughs> Evet, o yüzden.
<laughs> Ben de Aykut arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyız. Sizlerle buluştuk.
Tanışmadık.
Tanışmadık. Adımızı bile söylememişiz ya. Vallahi billahi.
Aynen öyle oldu.
Çok özür dileriz. Tekrar söyleyelim. Ben Aykut.
Ben de Füsun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten hiç ummadığımız kadar e, beğeni aldık, takip aldık, izlenim aldık ve yorumlar gerçekten,
Yorum. Harikaydı.
yani fikirler çok önemli.
Fikirler.
Ben bu kadar etkili olabileceğini, üzerimizde bu kadar etkili olabileceğine inanmıyordum ama gerçekten çok güzel fikirlerde bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Hem biz şimdiki e, projemiz olarak e, karavanımızın içini sökeceğiz.
Daha doğrusu söktük. Şimdi sizinle bunu paylaşacağız.
Evet. Evet.
Ee, arada yine bir tekrar buluşacağız sizinle.
Kesinlikle.
Ee, birkaç önerimiz olacak. Ee, o bölüme gelmeden önce.
Zorlandığımız,
Zorlandığımız birkaç yer vardı. Onları sizlerle de paylaşalım ki
daha kolay baş edin bu işlerle.
evet, en azından bakacağımız yerleri biz bulamadık.
<laughs> Yani iki gün uğraştık neredeyse.
Hakikaten çok uğraştık. Bence o kısmı e, o arada anlatalım.
Evet. Evet, öyle yapalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, içini söktük arabanın. Gördüğünüz koltukları söktük. Ee, sökerken zorlandığımız bir şey yoktu açıkçası.
Sadece biraz küflü ve paslı olan e, vidalardan.
Ee, vidalar vardı. Onlarla biraz uğraşmak zorunda kaldık. Ee, şimdi bu şey bölümü var. Ee, bagaj rafları. O bagaj raflarını sökerken biz çok zorlandık. Ee, sök, yani zorlanmamızın sebebi muhtemelen bazı arkadaşlarımız bize gülüyorlardır. Ya bunu sökerken zorlanılır mı diye. Ama biz bilmedi-, bilmediğimiz için zorlandık. Sağ olsun yakınımızda Medet ustamız vardı. Ee, kendisini çağırdık. O bize yol gösterdi. Sonunda rahat rahat sökebildik. Yani zor değilmiş.
Kaldırdık olmadı, indirdik olmadı.
Ya asıldım ben.
<laughs> Olmadı, kırılmadı.
<laughs> Kırılmadı. <laughs>
Bu kadar sağlamdılar yani.
Evet, şimdi o bölüme geçelim isterseniz. Birazdan yine görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, aracımızın içini gördüğünüz gibi boşalttık. Önümüzdeki haftada e, tamamen o demirlerin kesme işlemlerini sizlerle paylaşacağız.
Şimdilik sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.